Kurulacak olan bir kompleks, meyve işleme kompleksi. Size de daha önce yayınlarımızı paylaştım. 2019'da ben de adaydım. Aday adaydım pardon. <clears throat> Olmayınca yani bu benim projem, bende kalsın şeyini düşünmedim. Yani ilk, o anda Kemalpaşa Belediye Başkan adayların her partiye dosya halinde verdim. Kemalpaşa tarımının kurtuluşu budur diye. Bu sadece kirazcılıkta değil. Kirazcı, şeftalisi, kayısı, zeytini, tarla ziraatı, hayvancılık da dahil olmak üzere. Ya bu hayata geçirilebilirdi. Ve seçimden kısa bir süre sonra Akalan mahallemizde bir toplantı gerçekleşti. İşte Kemalpaşa Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Köykop eşliğinde vatandaşlarımıza katıldı. Bir İzmir Tarım Daire Başkanlığı'nın da katıldı bir toplantı. Orada da dile getirdim. Yani burada hiç kimsenin, yani affedersiniz, kimsenin siyaset gütme gibi bir bilgisi olamaz. Yani ne olursa olsun, şimdi yerelde bir iktidara geldikten sonra bir parti aracıyla geliyorsunuz ama belediye başkanı olduktan sonra o rozeti kenara bırakıp da herkese eşit bir şekilde yaklaşmak zorundasınız yani. Göreviniz bu olması lazım. Eğer
Tabii o ilçenin ya da ilin kalkınması için.
yani sizi destekleyen veya desteklemeyen kim olursa olsun bir sorunu varsa, o bölgenin bir sorunu varsa o soruna çözüm bulmak zorundasınız. Çünkü aynı coğrafyanın içinde yaşıyoruz. Yani o benden de yardım yapar, bu benden değildir, değil. Ya burada istenen bir şey de şimdi baktığımızda şu anda iktidarda olanların sadece şey yapıyor, kiraz üretim yapıyor veyahut da karşındaki insanlar yapıyor. Şimdi bugün benim 20 tane meclis üyem var. Her siyasi partiye görüşüne sahip. Ama Ziraat Odası'nın içine girdikten sonra siyaset yok. Yani biz bir odada üyelerimize, Kemalpaşa tarımına nerede katkı sağlayabilecek bir yapı varsa biz onun önüne kapısını çalarız. Kapısına gideriz. Ya bunda da gocunmayız. Ya ben bu iktidara da giderim, muhalefete de giderim. Yani çözüm noktası neresiyse. Biz bu bağlantıyı kuramadık. Ben o kalındaki toplantıda söz aldığımda da dedim. Köykop'un kulakları çınlasın, Neptün Hanım başkanı. Orada söyleyeyim, dönemin belediye başkanı Rıdvan Başkanı da oradaydı. Aynı zamanda ben Merkez Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanıyım. Ziraat Odası Başkanıyım. Yani bunu yerel, genel, ya bakanlık da dahil olmak üzere bir projeyle bu tesisin Kemalpaşa'ya acil bir şekilde kazandırılmasını istedim. Söyledim. Ya bu bize ne kazandıracak diye. Ya bugün işte geçtiğimiz haftalar içinde sosyal medyada yansıyan, sizlerin de haber olarak ya mesela üreticimizin derelere döktüğü, sokaklara döktüğü kirazlar dökülmeyecekti. Yani biz bunu alternatif yönlerle işte kurutup da, dondurup da, yani bu şekilde katma değer sağlayıp tekrar tüketime sunacaktık. Raf ömrünü uzatacaktık. Yani piyasadaki hiç olmazsa bu fiyatı düştüğü zaman müdahale edebileceğimiz, alıp da bu ürünü işleyebileceğimiz, iyi kirazının daha iyi fiyatlara satabileceğimiz bir ortam yaratılacaktı. Bu meyve kurutma tesisi yapılacaktı. Meyve işleme tesisi olacaktı bunun içinde. Yani bugün bir pazar oluşturacak, bir marka olunacaktı. Ya bunları yani üreticinin kendi imkanları yapması imkansız. İlla ki bir desteğin, illaki bir gücün, illaki bir abilerin eli olması lazım. Bunu göremedik. Ya ben 18 sene ziraat öğrenciyim. Yani ben sadece geçtiğimiz dönem için bunu konuşmuyorum. Yani bir 3-4 tane şey geçti. Yerel yönetim değişikliği oldu görev sürem boyunca. Ama ben şunu söylüyorum. Tarıma, Kemalpaşa tarımına bir adım ileri götürecek bir adım atılmadı.